Koordinat sistemimizi çizdik. X ekseni, Y ekseni ve bu eksenlerin üzerinde koordinat sisteminde iki tane birbirine dik olan, yani birbirini dik kesen iki doğru çizdim. Bunun eğimi M bir, bununki M iki olsun dedik. Şimdi kırmızı doğrunun eğimi nedir? Tanjant alfadır. Peki mavi doğrunun eğimi nedir? Tanjant yüz seksen eksi beta. Dolayısıyla yüz seksen kullandık, isim değişmedi. Tanjant açımız beta oldu. Ama bu açı yüz seksen eksi alfa ikinci derecede, ikinci bölgede olduğu için işaretimiz eksi oldu. Dikkat! Bunların eğiminin çarpımı eksi birdir diyoruz. Nasıl? Bakalım. Tanjant alfa çarpı eksi tanjant beta, bakalım ne çıkıyor. Şuradaki kenara A desek. Buradaki kenara B desek. Tanjant alfa ne oluyor? Karşısı A, komşusu B, A bölü B oluyor. Tanjant beta ne oluyor? Karşısı B, komşusu A, B bölü A oluyor. Eksi tanjant beta da eksi olduğu için bunları çarptığımız zaman sadeleşmelerden eksi bir gelmiş oluyor arkadaşlar.